Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Sevmiyor. Seviyor. Seviyor. Papatyalar yalan söylemez. Seviyorsun beni. Seviyor. Seviyor. Neyin var senin mavişim ya? Bir şeyin mi var?
Kuzey, benim aslında sana söyleyecek bir şeyim var.
Söyle bir tane.
Aslında yok.
Şule'yi düşünüyorsun değil mi hala?
Kendine gelmiş midir acaba?
Bana doğruyu söyle. Kavga mı ettiniz? Bilmem gereken bir şey var mı?
Son zamanlarımı huzurla geçirmek istiyorum. Kocamla, kızlarımla geçirmek istiyorum. Bunu ölmek üzere olan bir annenin son arzusu diye düşün.
Kesin yine bir şey yaptı değil mi o bölüm sonu canavarı? Mavişim kurban olayım şu kadının bizi üzmesine izin verme artık.
Kuzey resmen yalvardı bana. Kuzey'den uzak dur diye yalvardı durdu.
Sen de onun timsah gözyaşlarına inandın öyle mi? Ya bu kadının en iyi yaptığı şey duygu sömürüsü, bilmiyor musun sen bunu?
Bütün mutluluğum sağa bağlı dedi. Sanki böyle her şeyi ben bozmuşum gibi bütün suçu benim üstüme attı.
Yavaş atsın. Her şeyi kendisi mahvetti. Ama iyi ki de mahvetti. Öyle olmasaydı bu mavişlerden mahrum kalacaktı. Vallahi ben aslında Şule'yi sırf bu sebepten affedebilirim ha. Sonuçta burada olmamın sebebi.
He, istersen gidip Şule'ye bir teşekkür edeyim. Ha ki Kuzey'i bıraktım da Kuzey bağa geri döndü diye.
Ya şaka yapıyorum mavişim be. Ben er geç sana gelirdim. Tamam yirmi yıl biraz geç oldu kabul ediyorum ama geç olsun da güç olmasın değil mi mavişim?
He, hiç güç olmadı vallahi.
Vallahi benim ne çektiğimi bir ben bilirim bir de Allah. Aylarca beni peşinde koşturdun bir kuru öpücük için zalımın kızı.
Sen onu aldığına dua et.
Ediyorum ve arttırıyorum. Hadi bir tane daha öpeyim. Ağacı öpeceğim artık ne olur kurban olayım.
Kuzey sağda hiç yüz vermeye gelmiyor vallahi.
E mavişim artık iki normal yetişkin insan gibi sevgili olmak istiyorum ben.
Olmaz. Biz şimdi önce iki yetişkin insan gibi gidip balık tutacağız.
Balık mı tutacağız? Ne balığı Allah aşkına ya? Bak ormanın içindeyiz güzelim doğa. Böyle güzel güzel hava, su akıyor. Her şey muhteşem, mutluyuz, mesuduz.
Olsun. Ah, gidip balık tutacağız.
Ya balıkları tutup tutup atıyorsun. Aa bak kelebek buna itiraz için gelmiş. Hayvanların doğasını bozma artık.
Ah, bu sefer tuttum mu bırakmayacağım balıkları. Haydi önce eve üstümü değiştireyim ondan sonra da balığa.
Niye üstünü değiştiriyorsun? Gayet güzel yani.
E kalk yardım et şuradan bağa.
Hah, gel tut elimi.
Şuradan gel tuta.
Geldim tamam ya.
E o düşey mi istiyorsun herhalde sen?
Hiçbir şey beğenmiyorsun ki.
E ama her seferinde daha beni tutacak. Yani bir an sanki düşecek gibi hissediyorum.
Ya o ayakkabıyla ormana gelirsen düşersin tabii.
Ay dikkatli ol ha. Aa, bak çamur var burada.
Dikkat nedir Yıldız ya? Senin Türkçen iyice bozuldu. Dikkat nedir? Ben söyleyeceğim, arkamdan tekrar edeceksin. Dikkatli.
Söyle!
Dikkat!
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 Dikkat! Allah kahretmesin ya. Edebiyat mezunuyum diyorsun bir de ya.
Dikkat ula işte ah.
Ha dikkat. Şey mi yapıyorlar? Dikkat dikkat. Anons yapıyoruz. Dikkat. Dikkat. Dikkat et. Dikkat et. Gel gel.
Bizi ayırıp kendisi sevgilisiyle el ele kol kola kırlarda koşuyor ya.
Kuzey tamam ha dur.
Maşallah.
Görmezden gelin, bakmayın hiç.
Hayır, bakın bakın. Bir olay oluyor orada.
E, yeter ama daha dur çekiştirme ha. Çarpacağım şimdi ağzına.
Zaten çarptın Mavişim. Beni bu güzel havaların çarptı. Sandalye kırmaya bu havalarda alıştım. Bu havalarda sana aşık oldum.
Ee, aa böyle zırvalamak için mi getirdin beni buraya çeke çeke?
Yok.
Anam, dizinin yeni bölümü başlıyor. Acaba Kuzey Yıldız'ın niye buraya getirdi? Aç sesi aç.
Ay gerek yok. Onlar zaten otuz bölümdür bağırıyor.
Sana şimdi harika bir zamanda yolculuk yaşatacağım Mavişim.
Aman kalsın. Geçmişteki öküzlüklerini daha unutamadım. Gelecektekilerini de öğrenmek istemiyorum.
Ya Mavişim, geleceğe dönüş değil, geçmişe dönüş yaşatacağım. Sana bir nostalji turu attıracağım. Var mısın?
Varım ula. Tamam haydi. Haydi. Sen beni ha yirmi sene öncesine götür Marty McFly. Ben o gün içimde kalan bir şey yapacağım sana.
<laughs> Onu biliyoruz Mavişim. Kolumdan tutup gitme diyeceksin.
Hayır. Ağzını burnunu kıracağım.
Gittiğimde atamadığın tokadı döndüğümde atmıştın. Şurayı görüyor musun? İlk tokadımı orada atmıştın bana. Böyle hasretle açtın kollarını. Bir sağdan vurdun, bir soldan vurdun. Hatırlıyor musun?
Hiç unutmadım ki. Yaklaşma!
Hadi vur vur.
Yaklaşma!
Ee, yeter ulan yeter. Canımı mı alacaksın?
Yetmez! Canını da alsam yetmez. Bu beni bırakıp gittiğin için, bu söylediğin yalanlar için.
Bak bak bak. Şu surata bak ya. Nasıl gülümsüyor. Tokat dedik, dayak dedik. Nasıl hoşuna gitti, keyiflendi.
Öyle. Amma da iyi dövmüştüm seni ha. Oh canıma değsin, sefa mı olsun?
Bak şurayı görüyor musun? Orada da böyle vahşi bir sırtlan gibi üstüme atladın. Pençelerinden zor kurtardım kendimi.
Hayallerim var dedin. Üniversiteyi bitirip geleceğiz dedin. Evleneceğiz dedin.
Arkadaşlar zaten yabaniydin. İyice yabani olmuşsun be.
Sen de hala yalancı, hala namussuz, hala galleşsin. Aslında orası birbirimizi anlamaya başladığımız ilk yerdi.
Ha. Şurayı görüyor musun? Tekmelerinle böyle böbreğime böbreğime çalıştın zalımın kızı. Sensin baş köpek. Ben hayallerimin peşinden gittim.
Ya ben? Benim hayallerim yok muydu? Ha? Ha? Benim hayallerim yok muydu? Ha? Niye yüzüstü bırakıp gittin de geri döndün ha? Niye? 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 Niye?
Niye? Niye? Niye?
Çünkü ben seni, çünkü ben seni.
Çok sevdim. Çok seviyorum. Seni çok seviyorum Yıldız.
Bravo. Bravo yani bravo.
Hayatımın sonuna kadar seninle burada kalmak istiyorum. İlk kez dudaktan da beni şurada öpmüştün ha. Bir daha öpsene.
Olmaz. Aa, ikinciyi öpersem ilkinin hatırı kalmaz.
Doğru. Ben öpeyim seni. Sonra ben de sana anlatırım. Seni ilk burada öpmüştüm diye. Ha?
Kuzey, ilk mezarını aa buraya kazmamı istemiyorsan sus artık.
Azıcık romantik ol ya. Hep şiddet, hep kaba kuvvet. Lütfen.
E, haklısın, sen de haklısın. Sen benimle ilk defa bu yayladasın ama ben yirmi yıldır seninle bu yayladayım Kuzey. yirmi yıldır. Aa, ilk kez şurada ağladım senin için. Ondan sonra şurada bağırdım dağlara, taşlara sağ olan aşkımı. Evinin merdivenlerinde kaç gece ağlayarak uyukladım.
Oho, romantik ol dedik, drama bağladın iki dakikada mavişim ya. Şimdi bak. Madem ilklerimizi bu yaylada yaşadık, yaşamaya devam edelim.
Ee Kuzey, bana bak yine öpücüğe bağlayacaksan.
Yıldız, benimle bu yaylada evlenir misin?
Kuzey,
Bak, nikah masamızı şuraya koyacağız. Düğün ateşimizi de yanına yakacağız böyle kocaman. Alevleri yıldızlara değecek. Bütün obayı çağıracağız. Karadeniz'in, hatta kainatın gördüğü en büyük düğün olacak. Kuzey'in kralına ve kraliçesine de bu yakışır değil mi? Ha? Ne dersin? Nasıl organizasyon?
çok güzel organizasyon. Ama damat evli olmasaydı.
Ya Mavişim, damat boşanacak ama. Boşanacak. Ertesi akşam düğünümüz olacak.
Çok erken.
Nasıl erken ya? Sen yirmi yıl beklemedin mi bunu? Bu anı beklemedin mi yirmi yıldır? Delireceğim. Nasıl erken ya?
Ee, öyle ama e, ne bileyim o zaman şimdiki gibi değildi ki. Aha, küresel ısınma yoktu.
Küresel ısınma mı? <laughs> Mavişim ben kuzeyin kralıyım. Yemişim küresel ısınmasını. Soğuturum ben onu. Ben sana yazın kar yağdırırım. Kar.
Bilmiyorum Kuzey. Önce bir kışımıza güneş açsın. Ondan sonra yazı düşünürüz.
Kış derken ben anlamadım. Aman Kuzey anlamayı ver bir şey de. Kızıl beni de bekle. Kızıl.
Ay görüyorsunuz değil mi? Bizi fark etmedi bile, öylece geçip gitti.
Kızlar hiç uğraşmayın. Kuzey'in gözü yıldızdan başkasına kör, sağır ve de dilsizdir.
Başkası dediğin çocukları ama.
Hayırdır Kuzey, derdin ne senin?
Tarafa gitme. Gel gel abinler görmesin. Ayrıca bir derdim yok gel.
İyi hadi söyle bakalım ne söyleyeceksin?
Tata. Pusulan. Hem de her zamanki gibi kuzeyi gösteriyor.
E, aynısını bulmuşsun ya. Nasıl buldun?
Bulmadım ki. Senin için özel yaptırdım. Hem de bu eskisinden daha değerli. Tamamı altın kaplama.
Nasıl yani? Altın kaplama diye benim geçmişimden daha mı değerli yani? Benim yirmi yılımdan daha mı değerli?
Öyle bir şey demeye çalışmadım ki ben Maviş. Senin yirmi yılın herkesten, her şeyden, kainattan bile daha önemli. Bu sırada hediyelerimiz bitmedi.
Bunu da mı aldın?
Harold yani. Benim için yaktığın her şeyi, her şeyi yerine koyacağım geri. Sana böyle kocaman bir çeyiz sandığı da yaptırıyorum. Tamam mı? Onu da doldurursun kafana göre. Ya da dolduramazsın çünkü o kadar vaktimiz yok Mavişim. E, takmayacağım yüzüğü. Pardon ya. Öküz diyorsun, haklısın. Öküze bak. Sen mi takacaksın? Koskoca Yıldız Kadıoğlu.
Kuzey, ben bunu kabul edemem.
Beğenmedin mi Mavişim? Başka alayım.
Yok ondan değil. Beğendim ama yani şimdi takamam, olmaz.
Şimdiyle ne alakası var Mavişim? Şimdi değilse ne zaman?
Kuzey üstüme gelme.
Tamam anladım. Sen nişandan önce uğursuzluk getirir diye mi diyorsun?
He, uğursuzluk getirir.
Tamam, takma. Ama şöyle bir anlaşma yapalım. Yerine koyalım. Nişanımıza kadar o pusulanı göğsünde taşıyacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam, takayım ben. Güzel güzel takalım sana. Evet. Ha, bakayım. Ha, çok güzel oldu. Mavişim sen iyi olduğuna emin misin?
Kuzey, çok mu hızlı gidiyoruz acaba? Hani böyle nişan, düğün falan.
Vallahi ben Kuzey ve Yıldız namına giden bir şey görmüyorum. Aylardır neredeysek hala oradayız.
Ne demek istediğimi biliyorsun Kuzey. Çok mu acele ediyoruz diyorum.
Doğru. Çok acele ediyoruz Mavişim. Ne oldu ki topu topu yirmi yıl bekledin. Bence iki bin elliye falan erteleyebiliriz nişanımızı.
Dalga geçme Kuzey. Bak zaten kızlarla aram bozuk. Önce bir kızlarla aranı düzeltmen lazım. Onların sağ ve annelerine ihtiyacı var.
Anne derken kendinden bahsediyorsun galiba.
Kimden bahsettiğimi biliyorsun.
Mavişim, kızlarım analarına ihtiyaç duymayı aylar önce bıraktı. Geçmiş olsun.
Öyle deme Kuzey. Ha, ne olursa olsun. Onların anaları Şule. Kızların da analarına ihtiyacı var. Onlar ne olursa olsun analarının kuzusu. Amine'yi görmedin mi? Nasıl öyle anne anne diye sayıklayıp durdu.
Gördüm canım. Birincisi Mine baygındı. İkincisi hepimiz anne diye sayıklarız.
Ya gördün mü? Herkesin bir anneye ihtiyacı var.
Ne diyorsun Allah aşkına ya? İstedikleri zaman annelerini gidiyor görüyorlar. Hem zaten kendisi burnumuzun dibine taşındığı için bol bol görürler artık.
Kuzey, ben o gün ilk defa sizi aynı resmin içinde gördüm. İlk defa sizi aile tablosunun içinde gördüm.
Şule benim ailem değil Yıldız. Benim ailem sensin. Benim ailem kızlarım ve ben ailemle mutlu olmak istiyorum.
Bir aile tablosunu bozarak mı mutlu olacağız Kuzey?
Allah'ım hala aile tablosu diyor. Delireceğim ya. Tamam tamam delirmeyeceğim. Bakma abiciğim. E, şimdi Mine kayboldu ya. Onun için hepimiz böyle bir duygusal çöküntü içine girdik. Sen de birazcık bocaladın. Ama şimdi bunları bir kenara bırakıyoruz. Çay içiyoruz mesela. Ben höpürdetiyorum, sen bana kızıyorsun. Rutinimize dönüyoruz. Ha?
Tamam, sen git ben geliyorum.